Alo Konami. Hey canım, ben Hasan Mustan. PES 2020 çıktığı zaman içinde Spor Toto Süper Lig olacak mı ya? He? Bak bir çıtlatın bize bir şey. Belli değil. Bilgi veremiyor. Tamam. Peki demoya bir yama falan bir şey düşünüyor musunuz? Bir Galatasaray, Fenerbahçe falan bizden Trabzonspor birilerini eklemeyi falan bir planınız var mı? Bir yama yap. Yok, öyle bir düşünceniz de yok. Tamam. Kendiniz yapın ne yapıyorsanız. Biz edit bölümünü açtık diyor. Tamam. Kapat. Bak yalnız Konami, biz yaparsak kralını yaparız çocuğum. Bak bizimle oynama. Tamam kapat. Biz yaparız ya. Biz yaparız takımlarımızı. Kapat ya. Bu ne ya? Sese doğru. PES'e doğru. Gelin gençler. PES 2020'nin PC demo versiyonunda efsane bir video. Arkanıza yaslanın. Bu videoya en az 50 bin like bekliyorum sizden. Çünkü Galatasaray Fenerbahçe derbisi yapacağız. Beşiktaş'la Trabzon'la oynayacağız. Hemen anlatacağım. Bazı kardeşlerimiz bana türkçespiker.com sitesi üzerinden ulaştılar ve dediler ki abi biz bir yama yaptık. Yanlış bilmiyorsam Azerbaycan'dan kardeşlerimiz Help Page diye açıklamada da bir link verdim sizlere, Facebook adresleri, oradan gidip bir bakabilirsiniz. Ben de yamayı kurdum, bugün inceleyeceğim. Demo için yapmışlar, PC versiyonu için. PES 2020 altını çiziyorum, hemen bakacağız. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor, Atletico de Madrid, Manchester City, Fenerbahçe, Real Madrid. Allah Allah. Daha ne istersiniz ya? Şöyle bir şey yapalım. Galatasaray, Fenerbahçe olsun. Diğer takımlara da bakacağız, merak etmeyin. Hemen. Oh baby. Güzel değil mi ya? Ne diyorsunuz? Tabii ki yamada eksikler, hatalar mutlaka olabilir. Çünkü arkadaşlarımız büyük ihtimalle 19 için yapılan bir yamayı 20 için, demosu için uyarlamışlardır. Ama düşüncelerinizi yoruma yazın. Yapıcı yorumlar olursa sevinirim. O kardeşlerimiz çünkü okuyup kendilerini geliştirebilirler bu konuda. Vallahi gayet güzel. Hemen bir oyun planı diyelim, bir bakalım. Bakın mini face'ler de çok çok güzel olmuş. Ben bu taktikle oynayacağım. Bakın ikili forvet. Diagne ile Mitroglu'nu ikili forvete koydum. Hemen stadyumlara bakalım. 3 tane stadyum var biliyorsunuz. Aa, Ali Sami Yen Spor Kompleksi, Beşiktaş İnönü, Vodafone Park ve Ülker Stadı. 3 stadı da değiştirmişler ama bunlar görüntü olabilir büyük ihtimalle, bilmiyorum. Bakacağız. Biz şimdi Ali Sami Yen Spor Kompleksi diyelim. Şunun altını çizeyim. Amacım sizlere bunu tanıtmak gençler. Yoksa Galatasaray'la oynamışım, Trabzon'la oynamışım, işte Beşiktaş'la oynamışım fark etmez. Beni biliyorsunuz zaten. Bıdı bıdı kesiyorum ve başlama vuruşu diyorum. Aynı zamanda PES 2020'nin demosuyla ilgili de yorumlarımızı paylaşacağım sizlerle. Bol bol oynuyorum bu aralar çünkü bilgi biriktiriyorum kendime. Ve güzel bir duygu. Galatasaray'ımızı da, Fenerbahçe'mizi de, Beşiktaş'ımızı da, Trabzonspor'umuzu da göreceğiz oyunda. Yalnız bir dakika. Yönetmen. Yönetmen ne işin var senin Allianz Arena'da? Yanlış yere gitmişsin, yanlış yere göndermişsiniz helikopteri. Çevir çocuğum çabuk. Çevir, maç Ali Sami Yen'de ya. Ne yapıyorsunuz, ne geziyorsunuz? Çabuk çevirin helikopteri. Ha tamam bak geldiler. Hadi kapat.
Bir an dedim aa hakikaten ha. Stadyum eklenmiş bayağı. Bildiniz işte. Yeah baby. Bir şey söyleyeyim mi? 10 numara olmuş. Benim gözüm şu dakikadan sonra hata eksik görmez gençler. Gayet güzel olmuş. Bakar mısın tribünlere? Bu önemli değil. <laughs> Ve işte Galatasaray'ın ilk 11'i geliyor ekranlara değerli futbol severler. Direkt basıp geçiyoruz. Ve derbi, derbi gibi derbi başlıyor. Bakalım büyük derbinin galibi kim olacak? Tabii ben şu anda PC'den oynuyorum. PC'den oynamak benim için çok zor geliyor. PlayStation'dan sonra bir bilgi daha vereyim PC'den oynayanlar için, PlayStation'dan oynamayanlar için. Deneme 1 2 3. PC'de çok yavaş oyun. Yani şu anda yavaş. Ve oyunun hızını falan ellemedim ben. Normal default 0 şu anda. PlayStation'da oynayın, şundan çok daha seri. Dediğim anda seri. Bir dakika. Mitroglu, Mitroglu aferin yaptı. Mariano, Mariano verdi pasını Mitroglu. Mitroglu'cum uyan. Uyan, sabah oldu. Verdi. Çok ağır, çok. Feghouli uzaklardan Feghouli. Sizler de yine bakın tekrar söylüyorum. Lütfen yorumlarınızı yazın. Oynayan kardeşlerim. Çok fazla faul var. Bu benim düşüncem değil sadece. Bununla ilgili yorumları da okudum. Tüm dünyadaki PES severler aynı şeyden şikayetçi. Çok fazla faul oluyor. Yani adama bir dokunuyoruz. Omuz bilmem ne faul. Ama yapay zeka maşallah sarı kartlık pozisyonda bile uyuyor diyenler çok fazla. Şimdi Hasan abinizden sizlere bir kıyak. Bunu nasıl engelleyebilirsiniz? Hani koşma tuşuna basıp pres tuşuna basıyorsunuz ya savunma yaparken. Öyle yapmayın. R2'ye basılı tutup, şu R2'ye basılı tutup pres tuşuna basarsanız savunma yaparken faul olma olasılığını bayağı bir düşürüyorsunuz. Oraya vermedim. Mitroglu gol olur. Mitroglu son anda kaleci parmaklarının ucuna çeliyor değerli futbol severler. Yok böyle pozisyon. Tekrar tekrar izliyoruz. Bu videoda benim çenem çok düşecek. O yüzden özür diliyorum ama sonuna kadar dinleyin. Sakın atlamayın, böyle 10 saniye ileri, 1 dakika ileri falan yapmayın. Çok acayip şeyler kaçırırsınız. Mesela bunlardan bir tanesi. Şu müjdeyi vereyim size. Dakikalar 24. Ryan Babel vuracak o kafayı. Vurdu kafayı. Son anda Harun Tekin. PES 2020'nin tam versiyonu çıktığı gibi PC versiyonu için hemen onu be Türkçe spiker çalışmalarına başlıyorum hızlıca. Ve sizleri öyle 3 ay, 5 ay, 6 ay bekletmeyeceğim. Diyelim ki gollerimi yaptım. Yayınlayacağım. Oynayın. Ondan sonra diyelim ki işte 1-2 pozisyon mu seslendirdim. Yayınlayacağım. Böyle parça parça. Ryan Babel. Feghouli! Puy. Onun da bilgisini, müjdesini vermiş olayım sizlere. Arkama yaslandım şimdi. Şöyle derbinin keyfini çıkartayım. Harun uzun kullandı. Sağ analogla finesse dribbling yapıyorsunuz. Aman da ne hoş. Yani baya baya oynadıktan sonra çok da hoşuma gitmediğini fark ettim bu özelliğin. Nedenini anlatacağım, merak etmeyin. Bakın adama pres yapıyorum.
Önce böyle bir şeymiş gibi düşündüm. Bir ara pası yaptım. Feghouli'ye geldi ama kaybettim topu. Halbuki zaten bu olan bir özellikti. R2 ile yapıyorduk biz onu. Ne yaptılar? Buradan kaldırıp aha buna eklediler. Ondan sonra böyle olaymış gibi bize sattılar onu. Hey, finest dribbling <laughs> falan öyle bir şey ki öyle böyle değil. Zaten vardı, ne gereği vardı? Ayrıca kafa karıştırıyor. Ben sağ analogla sol analogla çalımlar yaparken kafa karıştırıyor biraz. Bence pratik olmamış. Seveni vardır, sevmeyeni vardır. Kamera açısıyla ilgili de gevezelik edeceğim. Bu kamera açısı biliyorsunuz stadyum kamera açısı diye geçiyor. PES 2020'de seveni de var yine, beğeneni de var, beğenmeyeni de var. Benim tavsiyem, ben alışmaya çalışıyorum, siz de alışın. Ha yok biz sevmedik, dinamik kamera açısı iyiydi. E var zaten. Siz de öyle oynarsınız. Golü yiyelim bir rahatlayalım. Golü yiyip rahatlayalım. Aa, yemedim, tamam. Ama çıkmıyor top. Aldım onu, alamadım onu. Presle bakın şeyle gidiyorum, R2 ile gidiyorum, faul olmuyor o zaman. Şimdi Feghouli yetiş ona. Haydi çocuklar. Hadi ya Mitroglou onu. Tamam şimdi yapar. Son anda yine Harun Tekin bugün yıldızlaştı. Kalesinde panter oldu. Bu ne? Vay arkadaş. Pekala. Topun gerisinde ben şu taktiğimi uygularım. Ve golümü atarım. Kusura bakmayın. Seri. Mariano. Babel. Hadi be! Ay! Derbide gol yok. Çok pozisyon var ama gol yok. Dakikalar 60'ı gösteriyor. Bir serzenişim de oyuncuların güçleriyle, dayanıklılıklarıyla ilgili bir durum. Bir hata var. Ben hata olduğunu düşünüyorum. Karşılaşan varsa yazsın. Çok bol bol oynayanlar varsa yazsınlar. Bakın yani şu faul mü yani? Özellikle sağ açıktaki oyuncu her kimse, hangi takım olursa olsun çok çabuk bitebiliyor. Ben 9. dakikada, bakın abartmıyorum. Skor tabelasında canlı yayındaydı hatta. 9. dakikada bir tane sağ kanat gördüm. Bunun imkanı var mı böyle bir şeyin? Yok. Bir de şu. Top ortada kaldığı zaman kimsenin koşmaması. Ryan Babel. Olmaz o. Aha. Diagne. Çek. Al. Niye bana faul yok? Aynısını ben yapsam faul işte. Ryan Babel verdi pasını. Belhanda vuracak. Belhanda gol! Belhanda! Topa vurdu bir anda ve attı, yazdı golü. 73. dakika. Ve işte gol. Bu arada gol efekti, müzik falan eklemeyeceğim. Dediğim gibi amacım sizlere zaten tanıtmak, göstermek. İşte Muslera böyle yapıyor böyle.
Ve golü izleyelim tekrar. Güzel bir ataktı. Ne anlatıyordum ben? Bir şey söylüyordum. Finest Dribbling'den bahsettik. Ondan bahsettik. Neyse, aklıma gelirse söylerim. Çok konuştuğum için unutuyorum bazen. Takımın ne kadar falan. Ha şey. Tamam, şimdi onu görünce aklıma geldi bak. Teşekkür ediyorum Konami. <laughs> Dayanıklılık seviyesi oyuncuların sıkıntı var. Bana mantıklı gelmiyor. 84 overall'a sahip bir sağ açık düşünün. Ve bu adamın 9. dakikada tüm enerjisini gözünüzün önünde koşarken bitiveriyor. Bilmiyorum. Yaşayan varsa yazsın yorumlara. Bazen de bu orta saha oyuncusu olabiliyor. Seri, seri gidiyor seri. Uzaklardan üstten az farkla dışarıda. Bıdı bıdı kesiyorum. Dakikalar 87. Derbide Galatasaray 1-0 önde. Luyindama Indira Gandhi yapacak, yapamadı. Seri şimdi. Ama burada etkili bir atak Fenerbahçe'den. Rodriguez içeriye baktı. İçeri baktı. Gol mü geliyor? Hayır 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 hayır. Hayır. Köşe vuruşu. Son anda ayak koydu. Bakın buradaki görüntü belki stadyumun yapısından olabilir. Replay'de farklı. Burada farklı. Bilmiyorum. Belki de PC'de olduğu içindir. Falan falan, grafik ayarlarıdır. Carttır curttur. Maç bitecek. Derbi bitecek. Hemen biraz sonra da Beşiktaş Trabzonspor falan yapalım. Ve aa, maç bitmedi. Diagne indirdi topu. Ay, biraz erken oldu. Hocam çal düdüğü ve işte çalıyor düdüğü sevgili hakem. Eğer bu videoya süper bir beğeni gelirse bir sonraki videoda da Manchester City, Atletico Madrid, Real Madrid falan yapalım. Oo baby. Formalar. Stadyumu değiştirelim hadi. Beşiktaş İnönü, Vodafone Park olsun. Ondan sonra oyun planına bir bakalım. Ellemeyeyim. Hiç ellemeyeceğim. Direkt başlama vuruşu diyelim. Yalnız formalarda, yani genel anlamda söylüyorum, bu yama ile ilgili değil. PES 2020'nin formalarının da biraz sanki düzeltilmesi gerekiyor gibi. Yani biraz sanki forma bol kalıyor oyuncuların üzerinde. Biraz daha fit, biraz daha böyle dokusu falan daha iyi olabilirdi diye düşünüyorum. Zaten genel olarak... O ne be? <laughs> Neredeyiz ya? Yer altına girdik bir dakika. Ama o yamayla ilgisi yok onun. Kamera açısı uzaktan biliyorsunuz. O yüzden. Yani belli bir kamera açısına göre yapılıyor stadyumlar. Ondan kaynaklı. Ve işte havada yürüyen oyuncular ve <laughs> tribünler protesto. Tribünlerde protesto var. 25 yıllık spikerim böyle bir şey görmedim. Beşiktaşlı taraftarlar sırtını dönmüşler gördüğünüz gibi oyunculara. Yönetime mi protesto ediyorlar? Ne yapıyorlar ben de bilmiyorum. <laughs> Bu stadyumun bir hatası bu. <laughs> Burak Yılmaz'ın vuruşuyla maç başlıyor. Medel verdi pasını Oğuzhan. Oğuzhan ara pasını yaptı şimdi, nefis bir pas. Burak Yılmaz gole mi gidiyor? Burak aşırtıyor, şaşırtıyor mu? Ama kaleci başarılı. Atiba indirdi. Ricardo Quaresma. Quaresma nefis çalım hareketleri kaptırdı Quaresma.
Şu topları kaptırdıkları zaman böyle kafayı bir deve kuşu gibi gömüyorlar ya yere. O neydi be? O nasıl pastı? Burak! Burak! Ne yaptın Burak? Aferin Quaresma'sın sen. Trivela yap. Trivela yap. Yap trivela yapsana. Puy. Niye trivela yapmadın ki orada? Ver. Güzel. Oğuzhan vurdu. Gol. Ya kaleci Panter Panter bu. Ne bu?